Sevgili seyirciler, 2014 İstanbul Eczacı Kooperatifinin düzenlemiş olduğu fuarda yanımızda Sağlık Eski Bakanımız Kazım Dinç'le birlikteyiz. Merhaba Sayın Bakanımız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Fuar nasıl geçiyor?
Çok teşekkür ederim. İyiyiz. Fuara İstanbul Eczacı Koop'un davetlisi olarak geldim. Ve bu geçen yılda bu fuarlara katılmış idim. Ve de tabii ki eczacı arkadaşlarımız için fuar son derece yararlı oluyor. Ve onların hem seyahat etme ihtiyaçlarını gidermiş oluyorlar, hem bir tatil yapmış oluyorlar. Bunun yanında da eczanelerin ihtiyacı olan bir takım ürünleri burada daha ekonomik şartlarda, daha uygun şartlarda alma imkanı bulabiliyorlar. Tabii aynı şey firmalar için söylenebilir mi? Aynı şey benim temsil ettiğim derneğin içerisinde bulunan birçok firmadan duyduğum kadarıyla da ciddi anlamda sıkıntılar yarattığını ve mal fazlaların özellikle had safhada olduğunu ve bunların sektördeki paydaşlara ciddi anlamda da zarar verdiğini arkadaşlarımız, firmalar söylüyorlar. Onun için biraz daha bu tür şeylerin, fuarların, eczacıların hem de firmaların yararına olabilecek şekilde düzenlenmesinde yarar var. Zaman bazı işte üyemiz olan firmalarla görüştüğümüz zaman bu arkadaşlarımızın yapılan buradaki fuarda stand ücretlerini dahi karşılayamadıklarını ifade ediyorlar. Bu gerçekten çok ciddi bir sorundur. Onun için burada bu fuarların hakkaniyet ölçüsü içerisinde olması lazım. Ve hem eczacıya hem firmalara hem de depoya memnuniyet noktasında yansıması lazım. Hem depo memnun olmalı, hem ilaç firmalar, hem de eczaneler memnun olmalı. Eczacılar memnundur diye düşünüyorum. Onlar çünkü tatil yapıyorlar. Bir taraftan da ilaçlarını alıyorlar. Otel sahipleri de memnundur. Olmadık bir şeyde dönemde otellerini eczacılarla dolduruyorlar. Bunun yanında eczacı depoları zaten yani bundan zararlı çıkmaları zaten söz konusu değil. Demek ki burada sıkıntıda olan sadece ve sadece üretici firmalar veyahut da ürün satan firmalar. Onun için bunların önümüzdeki yıllarda bir şekilde daha ciddi biçimde irdelenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu da dernek olarak Sağlık Ürünleri Derneği'nin aynı zamanda ben başkanıyım.
Sağlık Ürünleri Derneği nedir? Sağlık Ürünleri Derneği reçetesiz ürünler diye tabir ettiğimiz ürünleri satan, pazarlayan, üreten, aynı zamanda biyo teknolojiyle üretilen ürünleri, bunun yanında gıda takviyesi dediğimiz ürünleri üretenler, satanlar, kozmetik, dermokozmetik ürünlerinin üreticileri, satıcıları, fitoterapik ürünler, homeopatik ürünleri üretenler, bunlar bizim derneğimizin doğal üyeleridir. Ve özetlersek, Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat alan, Tarım Bakanlığı'ndan da ruhsat alan ürünlerin üreticileri ve pazarlayıcıları, satıcıları bizim derneğimizin üyeleridirler. Şu anda Türkiye'de en fazla üyeye sahip olan ilaç derneğiyiz. O bakımdan burada tabii bu şeyde yıllarca halkımız arasında, yani eczacı arkadaşlarımızın arasında da OTC dendiği zaman bir infial uyandırmış. Nedir? İşte market eczaneler veyahut da markette bir takım ürünlerin satılacağı noktasında. Bunlarla ilgili çeşitli düzenlemeler yapılıyor. Biz de dernek olarak bu düzenlemelere yapılması esnasında da hem eczacılarımızın hakkını koruyarak hem firmaların hakkını korumak suretiyle orada bir denge unsuru oluyoruz. O nedenle de bu çalışmalardan da ben başkan olarak son derece memnunum.